Beraber mi oynuyorsunuz Meva? Talha oradan dışarıya çıkarma, burada oynayın. Oralara oyuncaklarımız dağılmasın. Onun altını da taksanıza Talha.
Takamıyor.
Takılıyor tabii ki.
Ama takamıyorum.
Yardım edeyim mi ben?
Burada paralarım var.
Ya ama onları oradan kaldır ki kardeşinin boğazına kaçar.
Zaten neyi sak...
Hadi ver bana onu, ver bana onu.
E, ama ben saklayı, neyi saklayacağımı buldum.
Hadi.
Neyi saklayacağım.
Hmm, ama bence orada kardeşim bulur.
O zaman buraya. Buraya gideyim.
Meva sen ne yapıyorsun? Aa Meva. Talha kardeşin ne yapıyor?
Oh!
<laughs> Hayır, hiç ağlama. Her şeye ağlıyorsun Talha. Olmaz öyle.
Ama şey vermiyor.
Meva, o abinin oyuncağı mı?
Aha, beraber oynamamız.
Evet, beraber oynamanız gerekiyor.
Ben parmağını yaptım.
Aferin sana. Nasıl yaptın o arkasını? Anlat bakalım bize bir.
Ben bağladım bunu. Bunu ben bağladım.
Hmm.
Bunu da sen bağlamışsın. Bunu da ben bağladım.
Hmm, bantla mı bağlamıştık?
Aa. Sadece, sadece açık burası, burası açık yerden bağladım ben. Ben kendi buradan, burada, burada.
Aa, döktüm Meva yine. <laughs>
Öteki paya geldi.
Aha, kaybettim paranı, gördün mü?
Öteki paya. Öteki paya. Burada durabilir.
Hmm.
Şöyle.
Talha Meva ne yapıyor orada?
Ben çekiyorum bunu.
Aa, arabaya yemek yediriyor, gördün mü?
Hı? Gözünü
Meva, araba yemek yemez ki.
yiye.
Araba yemek yemiyor. Yiyor mu ki?
Bu bebekmiş.
Hmm, Meva arabaya yemek yediriyormuş. Çünkü onun arabası yemek yiyormuş. Aa, şimdi de öptü.
Şimdi de yiyecek.